Çarşıya uymaz, sonra izini dönersin.
Bu tamamen şuradaki işçilik tamamen bizim kendi işçiliğimiz.
Çok sevindim.
Çok teşekkür ederiz başkanım, böyle bir şeyi bize sunduğunuz için.
Sizleri sevgiyle, hürmetle ve muhabbetle selamlıyoruz.
Tüm misafirlerimize bizden selam götürün, sevgi götürün diyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun başkanım, iletiyoruz zaten. Takıldığımız yerde iş makineleri yardımcı oluyor sağ olsun.
Sizin sevginiz, katılımınız, katkınız bizi daha da çok motive ediyor. Daha güzelini, daha iyisini yapmaya motive ediyor. Bu başarı hepimizin. İnşallah hep beraber daha çok çalışacağız. Kentimizi, ilçemizi, insanımızı daha da kalkındıracağız, güçlendireceğiz. Buradan öncelikle bu başarıda büyük alın teri olan kıymetli çalışma arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Dünyanın neresinde, Türkiye'nin neresinde güzel bir şey varsa, vatandaşımızın faydasına bir şey varsa bunu almak, bulmak, getirmek bizim görevimiz. İnşallah bu çalışmalarımıza aynı hızla, aynı heyecanla devam edeceğiz. Yeter ki bir olalım, beraber olalım, birbirimizi sevelim, sayalım, el ele, gönül gönüle ilerleyelim inşallah.